Ben Bahar. Bahar Emire. 27 yaşındayım. İşte çocuklarla okula gidip geliyoruz. Ondan sonra onun dışında bir şey yapmıyorum. Evdeyim. Çocuklarımla beraberiz. Eşim gidiyor gelmiyor. Hiçbir haberi yok. Arada bir sadece telefon açıyor. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ondan sonra hiçbir şey yok yani. 12 sene oldu evleneli. Sürekli böyle işte. Askere gitti ben burada otururken. Ondan sonra cezaevine girdi. 1,5-2 sene cezaevinde yattı. Ondan sonra vay cezaevi arkadaşı, vay asker arkadaşı bu sefer sorumsuz oldu. İşte bakmaya başladı. Gitti gelmedi. Buraya oturdum ben de çocuklarımla beraber. 3 tane çocuğum var. Ev kiramı param olduğu zaman kaymakamlıktan aldığım zaman ev sahibine ödedim. Olmadığı zaman da bahaneler uydurdum. Vay şöyle, vay böyle, gelecek, gidecek, ödeyeceğiz, toplu ödeyeceğiz. Şimdiye kadar geldim işte. Bundan sonra da ev sahibi çıkartacak. Artık benim bakacak durumum yok. Çıkartacağım dedi. Yapacak çarem yok dedi. Git nereye başvurursan başvur dedi. Ben de o yüzden size başvurdum. Zaten 8 sene oldu ben buraya geleli. Onun dışında köydeydim işte. 8 senedir işte kaymakamlıktan, askere gittiği için kaymakamlıktan yardım aldım. Cezaevine girdiği için yine yardım aldım işte. Onlarla idare oldum ama yani olmuyor. Sürekli kaymakam beyden de yardım alamıyorum. Beraber olduğum için, resmi nikahla evli olduğum için yardım talebinde bulunamıyorum. O yüzden mağdur durumdan yani. En son ne zaman geldi işte hatırlayamıyorum ki ne zaman geldiğini. Bayağıdır gelmiyor yani, yok. Ailem var, annem var. Babam vefat etti işte. Babam vefat etti 20 sene oldu. Üç kardeşiz. En büyükleri benim. Onların da maddi durumları yok. Onların da durumları hiç iyi değil yani. Onlara da gitsem ne zamana kadar gideceğim 3 tane çocuğuna? Ne zamana kadar yardım alacaksın? Hayır, ekstra bir desteğim yok. Hayır. Sadece ekmek parası olmaz zaman işte gidip ekmek parası isteyip geliyorum. Olduğu zaman oluyor, olmadığı zaman da yok yani, yok. İmkanım hiç çalışmaya, hani çalışamadım çünkü bunların okulları var. Yani sabah akşam götürmem lazım. Bir de çocuğum var küçük daha. Ondan dolayı bir işe giremedim. Evde iş yaptım işte. Kına işi paketi yaptım. O da sezonluk. O da hani her zaman olmuyormuş. Yaz günü oluyormuş. Kışın yaptırmıyoruz dedi. Evde o işi yapıyorum. Başka bir işim yok. Çocuklarımla alakalı işte okul, bu okula gidip geliyor. Bunun da göz sıkıntısı var işte. Gözlerine görme kaybı var. Sürekli tedavi görmesi lazım.
Onların işte masrafları, işte okul masrafları, onlara çok sıkışıyorum. İşte ev kirama daha çok sıkışıyorum. 125 lira, 25 lirasını hadi almayın, 100 lira dedi her ay ödemen lazım bana. Ödemezsen çıkartırım seni dedi. Elektriğim suyum da yani ödeyemiyorum. Bazı zaman ev sahibine söylüyorum işte Ahmet amcam kaymakamlıktan aldığım zaman ben sana ödeyin, hani sen bu ay yatır, ben sana borçlu kalayım. Öyle gibicesinden idare ediyorum. Sağa sola da işte bir ev sahibine borcum var. Onun dışında da öyle ufak tefek öyle fazla büyük borcun altına zaten giremem hani veremediğim için. Bakkala borcum var, eczaneye borcum var. Mesela onlar toplasa 250-300 lira falan olur. Bir göz oda işte burası. Böyle sadece tuvaleti, banyosu, dükkandan bozma bir oda işte. Dükkandan bozma sade bir oda. Başka hiçbir odası odası bir şeysi yok. Tuvaleti de işte burası, şurası. Başka banyosu falan mutfağı yok. Öyle idare ediyorum çocuklarımla. Çıkma düşüncem olmadı. Çünkü ödeyemediğim için nasıl çıkabilirim kardeşim? Hani ödeyemediğim zaman burayı da arayacağımı düşündüm. Hani şimdi 250-300 lira kira ödenecek. Ev sahibi bir ay öde, iki ay ödeme diyecek, çık. Kirayı ödeyemeyeceksin, çık artık diyecek. Ben seni bir, yani ne kadar idare ederim. Yine ev sahibine hani Ahmet amcaya 100 lira. Hani sağdan soldan denkleştirin hani ödenir 100 lira en azından az bir para. Hani 350-400 liraya otursam nasıl ödeyeceğim? O yüzden hiç düşünmedim eve çıkma. Ev kiram karşılanırsa mutlu eder olurum. Elektriğim suyum ödenirse mutlu olurum. Çocuklarımın ihtiyacı ödenirse mutlu olurum. Başka onun dışında hiçbir şey istemiyorum. İşte 400-400-500 lira falan yani beni böyle hani idare edebilirim yani o parayla. Buzdolabım çok eski. Dolaplarım, kapakları hep kırıldı. O yüzden çekyatlarım da hani kullanışlı bir çekyat olmadığı için ev eşyasına da ihtiyacım var. Kimse Yok mu derneğine hiç aklımda öyle bir şey yoktu. Burada bir abi var, iş yerinin sahibi. O geldi dedi, ben sizi dedi Kimse Yok mu derneğiyle dedi hani başvuruda bulunsanız dedi yapabilir mi ablacığım dedi. Ben dedim ki bilmiyorum kardeşim dedim, hani başvursam dedim hani böyle bir sonuç alabileceğimi düşünmüyorum dedim. Çünkü sanmıyorum öyle bir şey dedim. O da dedi bir başvuralım dedi. İnşallah dedi hani bir sonuç alırız. Bir cevap alırız dedi. Yine de dedi deneyelim dedi. Sizin durumunuz çünkü dedi iyi değildi. Yani durumunuz dedi kötü olduğu için dedi, ben sana teklif ediyorum yani başvurmanızı dedi istiyorum dedi. Gittim onun tavsiyesiyle başvuruda bulundum. 3 ay önce başvurdum. İlk olarak bundan bir ay öncesi Geldiler. Aldım evet. 2 sefer erzak yardımında bulundular. 2 sefer erzak yardımı aldım. Bir de geçen hafta aldım erzak yardımı. Bir de başvurduğum zaman da işte 15-20 gün sonraya başvurduğumdan sonra geldiler. Bir koli erzakla getirdiler, bıraktılar, gittiler. Kömürüm var. Kaymakamlıktan kömür aldım ama odunum biraz az yani yetmez. Bu konu komşu işte dolap molap falan ev eşyasını çıkanları söylediler. Ben de gittim aldım ama bu kış yetmez yani. Oduna ihtiyacım var. Evet, kıyafet olarak da ihtiyacım var. Montlar yok, pantolonlar yok. Okul elbiseleri düzenli değil büyük oğlumun. O işte konu komşunun getirdiği elbiseler. Onlar da oluyor, olmuyor, dar geliyor. Onlara idare ediyoruz. Onlara da ihtiyacım var. Bu 5 yaşındaki Şahin'in rahatsızlığı, o benim bayağı bir kafamda bayağı bir sürekli çevirip çevirip kendime sorduğum bir soru. Ne yapacağım ben bunun tedavisini nasıl uygulayacağım? Sürekli doktora, her ay doktora görünmesi lazım. Çerçeveleri büyümesi lazım. En küçükten başladı sürekli büyümesi lazım. Bunun tedavisi beni birazcık yani bayağı bir beni üzüyor. O yüzden bunu en çok da bu benim kafama hasta ediyor işte. Sürekli götürmek zorundayım onu ben. Yeşil kartlı da mesela hani %30'unu %20'sini ödüyor. Onun dışında ödemiyor. Camlar, gözlüklerini de ücretli parayla almak zorundayım. O yüzden her ayda götürmem beni hani götüremiyorum açıkçası. Nasıl götüreceksin ki? 3 aydır götüremiyorum mesela bunu. Her ay gitmesi lazımken 3 aydır götüremiyorum. Kendim de zaten astım hastasıyım. Sürekli böyle toza, dumana, böyle üzüntüye, sinire hiç, hiç gelemem. Şuramda böyle boğulma oluyor. Burada ondan sonra hastaneye gidip hava almam lazım yani. Sürekli tedavi görmem lazım.